Merhaba arkadaşlar, yaş problemleriyle devam edelim. Şimdi bir kişinin bugünkü yaşı x ise A yıl sonraki yaşı x artı a'dır. Mesela bugün yirmi yaşındaysam beş yıl sonra yirmi artı beş diyebilirim. Ya da beş yıl önceye gidersem yirmi eksi beş diyebilirim. N kişinin bugünkü yaşlarının toplamı x ise A yıl sonraki yaşlarının toplamı x artı n çarpı a'dır. Çünkü bak bir kişiden işte x yıl e, bugünkü yaşların toplamı x ise n kişi var. A yıl sonra bir kişiden a artar, n kişiden n çarpı a artar diyebiliriz. N çarpı a artar ya da önceye gidersem n çarpı a kadar azalır diyebilirim. İki kişinin yaşlarının farkı x ise A yıl sonra veya A yıl önce yaşlarının farkı değişmez. Yine x'tir diyebilirsiniz. Şimdi problemleri çözerken genelde şöyle yapalım. Mesela şimdiki yaşlarını yazıyorum. Atıyorum şimdiki yaşları A ve B yaşında. Önceye gidersek kaç yıl önceye gidiyorum? üç yıl önceye, A eksi üç yaşında. üç yıl önceye gittim, B eksi üç yaşında. İşte beş yıl sonraya gittim, A artı beş yaşında. beş yıl sonraya gittim, B artı beş yaşında. Size buradan eşitlikler verebilirler. O yüzden bu şekilde yazarsanız daha kolay olur. Yani yazmasanız da sıkıntı değil. Önceye gidersen direkt altına çıkartabilirsin. Ama şu şekilde görmen daha kolay olabilir. Şimdi örneklere bakalım. Demiş ki bir babanın yaşı oğlunun yaşının dört katı. Hemen dedim ki baba ve oğlu var. Oğlunun yaşının dört katı diyorsa ben buna x dersem bunun dört katını aldım. Baba dört x yaşındadır. beş yıl sonra beş yıl sonraya git. Hemen beş yıl sonraya gittim. dört x artı beş yaşında. beş yıl sonraya gittim. X artı beş yaşında. beş yıl sonra babanın yaşı oğlunun yaşının üç katı. Bakın babanın yaşı oğlunun yaşının üç katına eşitmiş. Hemen dört x artı beş, üç x artı on beş dedik. üç x'i attık karşıya. X değerim on. Bana neyi sormuş? Babanın şimdiki yaşı kaçtır? X yerine on yazarsam baba şimdi kırk yaşındadır diyebiliriz. Geldik diğer soruya. Babanın bugünkü yaşı otuz sekiz, kızının ise on iki. Baba ve kızı var. Baba otuz sekiz yaşında, kızı on iki yaşında. Kaç yıl sonra? Kaç yıl sonraya gidiyorum bilmiyorum. O zaman x yıl sonra diyelim. X yıl sonraya gittim.
otuz sekiz artı x yaşında. X yıl sonraya gittim. on iki artı x yaşında. Kaç yıl sonra babanın yaşı kızının yaşının iki katı olur? Kızının yaşının iki katı olur demiş. otuz sekiz artı x eşittir. Dağıtırsam yirmi dört artı iki x'e. yirmi dördü karşıya x'i bu tarafa atarsak x eşittir on dört. Yani on dört yıl sonra babanın yaşı kızının yaşının iki katı oluyor diyebiliriz. <clears throat> Şöyle ayarladık. Dörder yıl arayla doğmuş üç kardeşten. Şimdi dört yıl arayla doğmuş üç kardeş yazarsam birincisi x yaşında, dört yıl sonra bu doğmuş x artı dört, x artı sekiz yaşında. üç tane kardeş yazdık. En büyük olanın yaşı hangisi daha büyük? X artı sekiz daha büyük. En küçüğünün yaşının iki katı. Küçük olanın yaşının iki katı, büyük olanın yaşı. O zaman x değerim sekiz. Hepsini bulduk. sekiz, on iki, on altı diyebiliriz. Bize ortancayı sormuş. Ortanca kardeş on iki yaşında. Duru'nun iki yıl önceki yaşı Bilge'nin iki yıl sonraki yaşına eşittir. Hemen ne yapıyorum bakın. Duru ve Bilge var. Şu anki yaşları. Şuna şimdiki yaşları diyelim. Şimdiki yaşlarında Duru D yaşında olsun, Bilge de B yaşında olsun. Duru'nun iki yıl önceki yaşı, hemen iki yıl önceye gittim. D eksi iki yaşında. Bilge'nin iki yıl sonraki yaşına eşit. Hemen iki yıl sonraya gittim. B artı iki yaşında. Bu ikisi birbirine eşitmiş. Hemen şunları kenarda bir yazalım. D eksi iki, B artı ikiye eşit. Bu elimizde bir dursun. Sonra demiş ki üç yıl sonra şimdiki yaşlarından üç yıl sonraya gidiyorum. Bu D artı üç yaşında, bu B artı üç yaşında. İkisinin yaşlarının toplamı otuz iki oluyormuş. İkisinin yaşlarının toplamı otuz iki. Buradan ne olur? Şunları toplasam D artı B artı altı otuz ikiye eşit. D artı B eşittir yirmi altı. İki tane denklemim var elimde. Şu iki denklemi çözmem lazım. Hatta şunu karşıya atalım. D eksi B dört olsun. D artı B'yi de yirmi altı bulmuştuk. Taraf tarafı topladığımda iki D otuz, B değerim on beş geldi. Bana Duru'nun şimdiki yaşını sorduğu için direkt D, yani Duru on beş yaşındadır diyebilirim.
Bir baba ile iki çocuğunun yaşlarının toplamı kırk beştir. Baba ve iki tane çocuk var. Yaşlarının toplamı kırk beş. Şimdi ben buna şu üçünün yaşları toplamı kırk beş. Şuna x dersek eğer, üçünün yaşlarının toplamı kırk beş ise buraya kırk beş eksi x demem lazım. Ya da e, şey yapabilirsiniz. X işte y, hemen kenarda x artı y kırk beş diyebilirsiniz. Bu sefer iki tane denklem çıkar. Daha e, biz tek bilinmeyen denklemlerle uğraşalım diye böyle çözüyoruz. Diğer türlü de çözebilirsiniz. Yaşların toplamı kırk beştir. Yazdık. üç yıl önce babanın yaşı. Hemen bakın üç yıl önceye gidelim. Önce dediği ise üç çıkartıyorum. kırk beş eksi x'ten üç çıkardım. Hemen üç yıl önceye gittim. iki tane çocuk var. Dikkat edin. Bir tane çocuk üç yıl önceye gitti. Eksi üç. Bir tane daha var. Eksi üç. O zaman altı çıkarmam lazım. X eksi altı. Şimdi demiş ki üç yıl önce babanın yaşı bu iki çocuğun yaşları toplamının iki katından üç fazla. Bu iki çocuğun yaşları toplamının iki katından üç fazlasına eşitmiş. Şimdi bu denklemi çözelim. Şuradan ne geldi? kırk iki eksi x. Şunu dağıtırsak iki x eksi on iki artı üç. kırk iki eksi x, iki x eksi dokuz. X'leri bir tarafa, dokuzu da bu tarafa atarsak elli bir üç x'e eşit. Her tarafı üçe böldüm. X değerim on yedi. Bana neyi sormuş? Baba şimdi kaç yaşındadır? Ben iki tane çocuğun yaşları toplamını buldum. on yedi. kırk beş eksi x'i arıyorum. kırk beşten de on yediyi çıkartırsak babamız yirmi sekiz yaşındaymış. Şimdi diyebiliriz. Geldim son soruma. Serkan yirmi bir yaşında. Serkan kardeşinin bugünkü yaşındayken, yani anladığımız kadarıyla bir Serkan var ve kardeşi var. Şimdi Serkan yirmi bir yaşında. Tamam. Burası görünüyor değil mi? Hı. Kardeşinin bugünkü yaşını bilmiyorum. Bunlar şimdiki yaşları. Serkan kardeşinin bugünkü yaşındayken, yani daha öncesinden bahsediyor. Kardeşi bugün X yaşında. Diyor ki sana Serkan X yaşındayken önceye gitmiş. Kardeşi bugünkü yaşının bir bölü dördü yaştaydı. Kardeşi o zaman bugünkü yaşının bir bölü dördü yaştaydı. Yani X bölü dört yaşındaydı. Buna göre Serkan'ın kardeşinin bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi demiştik ki önceye de gitsek sonraya da gitsek aralarındaki yaş farkı değişmez. Yani şuraya yazabilirim.
Önceye gittiğimde aralarındaki yaş farkı x eksi x bölü dörttür. Şimdiki yılda aralarındaki yaş farkı yirmi bir eksi x'tir. Değişmeyeceği için bunları eşitledim. Eksi x'i karşıya atarsam şurada iki x eksi x bölü dört. sekiz x çıktı. yedi x bölü dördüm yirmi bir. Hatta içler dışlar yapmadan şunları bir sadeleştirelim. yediye bölsem üç, x değerim on ikidir. Bana ne demiş? Serkan'ın kardeşinin bugünkü yaşı kaçtır? Bugünkü yaşı on ikidir diyebiliriz. Kitaplarınızdan sorularınızı çözebilirsiniz. Kolay gelsin.